Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine bahçedeyiz. Yine bir pazar, kuşlarımızı falan temizledik. Ee, biraz ortalığı toparladık. Malum kış geliyor. Eş attığımız hayvanlar var, yavrular var, şunlar var, bunlar var derken bayağı bir iş var, güç var. E, bunları yapıyoruz. E, şimdi bugün ne yapacağız? Normalde üç bin abonede biliyorsunuz e, çekiliş yapacaktık. Her beş yüzde bir yapıyorduk ya. Ali Rıza'nın düğünü varmış bugün. Oraya gittiği için Ali Rıza'nın orada çekim yapamadık. Onun vereceği kuşlar çekecektim. Çekim videosu, şey, çekiliş videosu. Ee, ne yapacağız? Ee, bugün size değişik bir ırk sunacağız arkadaşlar. Oyun kuşu değil de kostüm kuşu vereceğiz size hediye. Onun çekilişini yapacağız önce. Ee,
Oyun kuş da vereceğiz de.
oyun kuşunu sonuna vereceğiz ya.
Kaçta vereceğiz?
Hayır, onu bir dahaki çekilişte. Hayır, bir daha yani Ali Rıza boşa çıksın. iki üç gün sonra yaparız onda. Yani arkadaşlar bir hafta içinde ötekini de yapacağım. O, o ayrı.
Bu milli piyangodan çıktı.
Bu, bu Milli Piyango'dan çıktı. Bir kardeşimiz kuşçuluğu bırakıyormuş.
Feyzullah da.
Feyzullah diye bir kardeşimiz var o. Ee, üniversiteye gittiği için o, e, Elmalı'ya okuyor çocuk. Ee, bu kuşları getirdi abi dedi. Bunlar dedi sana zahmet kanalında dedi. E, hediye edersin dedi. Çekiliş yaparsın dedi. Tamam abicim dedim, yani sıkıntı yok dedim. Getirmiş e, dört tane. Dört tane değil mi?
Dört tane.
Dört tane kuş. Bunların dördünü tek seferde vereceğim arkadaşlar. Çekiliş yapacağız. Hangi talihli kardeşimize, sizlerden kime çıkarsa güle güle beslesin.
Yol ücreti.
Yalnız tek şeyim benim e, sizlerden istirhamım e, yol ücreti çekilişi kazanan arkadaşımıza, kardeşimize ait. Ona göre e, otogara götürmesi, yollaması bize. Sıkıntı yok. Maksat paylaşım olsun. Maksat e, sizlere bir nebze de olsa e, ruhunuza dokunalım arkadaşlar. Olay bu. Fazla kafanızı şişirmeyin. Şimdi kuşlara geçelim. Bakalım arkadaşlar. Birlikte Nasuh'u çekelim. Ne diyorsun Nasuh?
İyiyim. Ana kuşun kanadı elimde kaldı. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba de arkadaşlara. Heh, ne bu arkadaşım?
Kuşun kuşun valla ben de bilmiyorum ki kostüm kuşu.
Kostüm kuşu at şuraya. Bilen bilir ya. Ben...
Evet, kınalı kafası bağlı gibi değişik bir kınalı.
Arkadaşlar böyle bir
Dişi herhalde.
büyük ihtimal dişi, evet.
Arkasından eskiden üç bine beş bine
Ben de pasta satıcısı gibi konuşan mı? Evet arkadaşlar, böyle bir dişi, e, ne çalışması diyelim? Çalışma.
dur kuşu ürkütme.
E, tepesi yüzde seksen seksen beş, e, hayvan tüyde.
seksen beş lira.
Tüyünü yaptıktan sonra e, alttan geliyor, kınaları geliyor, pası geliyor, küfü geliyor, yağ mağı geliyor.
Alttan geliyor güzel kınaları. Bunu da çek bak, her tarafı kınalı.
Evet, bu da kınalı, e, bu da ne diyorlardı la buna, neydi?
Bal kafa herhalde.
Bal kafa bir tane.
Kalemli mi neydi?
Kalemli bir bal kafa yine. Güzel bir dişi.
Bu da dişi.
Evet, şöyle gösterelim.
Şöyle kapıyı tutamıyor.
Kuşlar gerçekten e, muazzam kuşlar arkadaşlar.
Muazzam.
Yandı da hemen horozlara.
Al götür çalış.
Götür çalış arkadaşlar. Altı çalışır, üstü çalışır, havada çalışır mı onu bilemem.
Havada çalışır.
Oo, bu güzelmiş lan, nasıl?
Bu güzel, bunu kendime ayırsam giderim.
Şş, bu
Evet bu alt koyuluğa bak kuştaki.
Evet, bu da erkek. Oo maşallah maşallah maşallah.
Oo bu kuş yüzde seksen miro kırması.
Maşallah, evet. Kostümcüler, evet kostümcüler. Oğlum kanadını bozdun lan, kuşun görselliğini bozdun.
Kuşun
Tamam neyse bırak. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir erkek. Koyu bir erkek, görüyorsunuz şöyle bakın.
Evet geliyor.
Evet, hemen onun yanına bir tane yavru kızması. Dişi bu da.
Ee, dişi bu da.
Bu da yavru kızması, platin çalışması mı neyse artık.
üç. Valla ben de bilmiyorum.
Evet.
Pek kafam basmaz. Daha kuyruk yavru tüyleri de burada üstünde.
Evet.
Kuş ele alınmadan odun gibi kuşlar.
Evet, maalesef arkadaş öğrenci okuyor.
Palas gibi.
Üniversite öğrencisi. Neydi ismi?
Feyzullah Koca.
Feyzullah'a teşekkür ediyoruz buradan. Evet arkadaşlar, böyle dört tane böyle dört tane cengaver.
Aslan Çırağı.
Sağlıkları iyi hayvanlar tüyde. Ondan sonra şöyle tekrar yakınlaştırayım arkadaşlar. Bakın.
Bu çok güzelmiş.
Bakın arkadaşlar. Bu kuşlara şifre kostüm diyelim. Nasıl?
Kostüm. Kısa güzel aynen.
Kostüm. Şifremiz kostüm arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinden katılabilirsiniz. Tek şeyiniz e, abone olmanız. Abone olun. Olanlar zaten bu videomuzda görüyor. Katılın arkadaşlar. Abone olun. Katılın. Çekilişimiz var. Oyun kuşu çekilişi yapacağız. Asıl çekilişimiz oyun kuşu. Bu öyle bir kardeşimizin bize hediyesi.
Çırak usta bunu verirsiniz siz dedi. Biz de tamam dedik.
Evet. Nasuh'un güreşten çırağı. Güreşten çırağı Nasuh'un. Bu arada şöyle şu Junior'ı göstereyim. O da civcivlere odaklanıyor. Onları güdecek istiyor. Evet arkadaşlar. Kostüm yazıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle güzel kuşlar arkadaşlar. Şöyle bakın, eli ayağı falan düzgün. Şöyle inceleyin arkadaşlar. Ha.
İsim şehir nerede o?
Alıcı gözüyle bakın.
Abi şu an dışarıda almaya çalışsalar en kötü üç yüz lirası vardır bu hayvanların bana göre.
Arkadaşlar ya her neyse, bizim için maddiyat önemli değil. Biz paylaşmak güzeldir.
Yani ben hediye olarak verelim.
Oyun kuşu çekilişi de yapacağız arkadaşlar. Ali Rıza'nın oradan vereceğimiz için o kuşları da çekeceğim. O videonun altına e, yorum yapacağız oyun kuşu çekilişi için.
O bayağı bir sıkıntılı çekiliş olacak. Yani o şifreyi bayağı bir sonradan vereceğiz onu.
Evet, onun onun şifresini arkadaşlar şöyle yapacağız.
Çünkü o kuşlar üst düzey.
Ee, şimdi şöyle yapıyoruz. Mesela şifreyi veriyoruz ya. Herkes videoyu izlemeden bakıyor. Hemen altına şifreyi yazıp geçiyor. Ya bakıyor. Arkadaşlar emek veriyoruz ya. Videoyu bir on dakika on beş dakika izleseniz yani bir şey olmaz. Yani
Belki en sonunda bir tane daha kuş açacağım ben buraya.
yani internet kotanız da bitmez. Hiçbir şey olmaz. Yani videoyu izleyin ki videolar öne çıksın. Ee, güzel insanları toplayalım bir araya. Bizim amacımız o. Videoyu izleyin. Güzelce seyredin. Bakın. İşte kuşlar burada. Paylaşıyoruz sizlerle. Biz kimse gibi kuşu satmak için veya şey yapmıyoruz. Uğraşmıyoruz.
Sizlerle paylaşıyoruz. Bunlardan erkek bir tane aralarında, gerisi dişi galiba, nasıl?
Aynen.
Şu yavru da erkek olabilir belki, şu aradaki erkek.
Arkadaki aynen bana da erkek gibi geldi kafayı.
Evet, hayvanlar tüydü arkadaşlar. Takkası makkası fena değil.
Bal kafağı yüzde yüz.
Bakın işte arkadaşlar ya, neyse ney, ben biz bu tarz kuşlar beslemiyoruz.
Pek de anladığımız bir şey değil yani.
Aynen, besleyen arkadaşlar da nerede ne anlaşılıyorsa ona göre baksın. Ona göre halletsin. Kuşlar, malzeme burada. Oyun kuşu çekilişinde dediğimiz gibi onu da ilk fırsatta çekeceğiz. Oyun kuşlarını da göndereceğiz.
Ustacığım içine bir tane de değişiklik olsun diye bir kuş atayım mı?
Atmamış ya, öyle kuş atma. Elleme lan, rahatsız etme tavuğu.
Ulan gidecek ala bu.
Gider tabi. Gider.
Atmıyor bunlardan. Bunlar bize kalsın.
Arkadaşlar bu arada Brahma civcivlerim var orada. Dünkü videoda da göstermiştim. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Kostüm yazıyoruz. Şifre kostüm. Ha, diğer videoda şöyle yapacağız çekilişimizde. Şifreyi e, son gün yazacağız arkadaşlar. Şifreyi erken yazan arkadaşlar, yani atıyorum ben şimdi pazar çektim. E, atıyorum bu kuşların çekilişini çarşamba günü yapacağım.
Onu bir sonraki videoda anlat.
Çarşamba günü yazacağız çekiliş için şifreyi arkadaşlar. Anladın mı? Çarşamba günü geçerli olacak yazdığınız şifreler. Videonun içinde şifreyi vereceğim fakat şifreyi yorum bölümüne sadece çarşamba günü yazacağız. Ve çarşamba yazanlardan çekiliş yapacağım. Örnek veriyorum. Bunda değil. Bunda yazın. Sıkıntı yok. Kostüm.
Bunu da çarşamba günü göndereceğiz yani.
Bunda çarşamba günü çekeceğiz. Perşembe günü göndereceğiz.
Ha işte aynen çarşamba günü çekiliş.
Evet.
Perşembe.
Çarşamba günü çekiliş. Perşembe göndereceğiz.
Aynen parayı gönderdim hemen çat göndeririz.
Kuşlar bu şekilde yol ücreti çekilişi kazanan kardeşimize ait arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine göndereceğiz. Katılım için sadece abone olmanız, like atmanız, yorum yapmanız yeterli.
Peki.
Şifre bölümüne de isim, soyisim ve hangi ilse yazın. Ve çekiliş şifremizde kostüm.
Evet buradan Doktor Gökhan abi sen katılırsan sana çıkartacağım direkt hediye olarak.
Şimdiden herkese nasıl çıkartıyorsun? Öyle becerim var mı? Bana çıkart.
Yo on tane hesaptan <laughs> girerim.
Bana çıkart. <laughs> O olmuyor. On hesaptan olmuyor.
Olmuyor böyle. Ulan ne çakarsın ya.
Evet arkadaşlar. Boğaç'a söyleyeceğim. Boğaç hepsini ayarlıyor onu. Farklı isimlerle girersen tamam oluyor. Şansın var.
Evde zaten dört kişiyiz abi biliyorsun yani. Salonda da altmış tane çocuğum var.
Tamam, öyle olursa olur. Öyle olursa olur. Ama öbür türlü olmaz. Haberin olsun. Aynı isimle on kere şey yani kostüm yazsan bir, bir kere bir tanesine çıkıyor. Yorum bölümüne yani aynı kişi on tane yazsın.
Ha.
Olmuyor. Bir kere bir tane çıkıyor.
Ana çakallık yapamayacağız.
Onun linkinden buluyor. Boğaç hallediyor.
Vay.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar kuşlar bunlar. Dediğim gibi şimdiden çıkan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diyorum. Dört tane böyle güzel kostüm kuşu.
Koptum kuşu.
Bunları insanlar satıyor. Olabilir. O onların tercihi. Biz çekilişte veriyoruz. Dördünü bir. Bunların yanında üç tane daha kuş vardı. Onlar dört tane daha vardı.
Dört tane.
Hatta göster getir göster.
Mahalleden gençler, mahalleden gençler kuş istiyordu iki haftadır, üç haftadır.
Yani çocuklara verilecek kuşlar arkadaşlar. Ben sizlere böyle kuşu göndermem.
Ha oyunlu mu oyunlu ama bunları size göndermem arkadaşlar.
Oynar. Mahalleden bizim gençlere vereceğim bunu.
Gençler aradığına şimdi çocuklara verecek. Çocuklar beslesin.
Gelin dedim, kuş vereceğim dedim.
Aynen öyle. Biz bunlara bakalım. Bunları vereceğiz. Şimdiden çıkan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Şöyle dört tane çıkan arkadaş güle güle beslesin. Çarşamba günü çekiliş yapacağız arkadaşlar. Perşembe günü de otobüse vereceğiz, göndereceğiz. Ona göre yol ücreti çekilişi kazanan talihliye ait. Kuşlarımız bu, malzeme bu. Kendinize çok iyi bakın. Şifremiz kostüm. Unutmayalım. Abone olalım. Saygı ve sevgilerle görüşmek üzere. Hayırlı olsun çıkanı.